Sayın Bakan. İstanbul'un bazı ilçelerinde özellikle Ankara ve İzmir'de de var zannediyorum. Bir şekilde kıt kanaat girilmiş ev borcu şekilde evin tamamı ev sahibi olmak amacıyla girilmiş. Bu kampanyalar daha başlamadan yıllar önce. Fakat teslimatı yapılmamış ama firmanın varlığı ortadan kalkmış ama iflas etmiş. Böyle mağduriyetler var.
Var.
Zaman zaman haber bültenlerinde de günlük haber bültenlerinde de denk geliyoruz. Onların bir çığlığı var haklı olarak. Bununla ilgili bakanlığın müdahil olduğu bir çalışma var mı bu mağduriyetin giderilmesiyle ilgili?
Yani Fikirtepe örneği var en önemlisi. İstanbul'da Anadolu yakasında Kadıköy'ümüzde. Şimdi orada da yine vatandaşımızın mağduriyeti söz konusuydu. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki biz burayı girelim yapalım. Hızlı bir şekilde girdik. Şu an 60 bin vatandaşımızı ilgilendiren konuyu hızlı bir şekilde sürecini yürütüyoruz.
Ya böyle yarım kalan, teslim edilmemiş anladım.
Orası da öyleydi.
Ya bu örnek emsal teşkil edebilir mi?
Orası da öyleydi. Esenyurt'ta var mesela.
Esenyurt, evet, özellikle.
Esenyurt'ta var. Esenyurt'ta da yarın gideceğiz. Yani böyle projeler var. Buralarda da vatandaşlarımızla görüşerek aynı Kadıköy'de, Fikirtepe'de olduğu gibi birbirimize destek olarak süreci, tabii hukuki süreci olanlar da var.
Hı.
Yani orada hukuki sürecin tamamlanmasına müteakip. Zaten biz oradaki kardeşlerimize de söyledik. Gelin aynı Fikirtepe'de olduğu gibi biz beraber oradaki değer neyse işte yarısı bizden kampanyası düşünün. Aslında Fikirtepe'de de hemen hemen öyle yapıyoruz. Aynı anlayışla gelin yapalım dedik ve bu çerçevede vatandaşımızın mağdur olduğu tüm alanlarda da inşallah bakanlığımızla çalışmaları vatandaşımızla el ele vererek yapacağız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. TVNET'e Net Bakış Özel'e konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür